Arkadaşlar, Afrika sizlerle birlikte 15.0'da nasıl Hunger Games'e gireceğiz size onu göstereceğim. Öncelikle girdiğiniz zaman Play, aşağıda linki vereceğim, 15.0'ın unutmazsam söz vereceğim. Ondan sonra buraya new deyip Advanced diyor ya. Onun solunda bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Name'e buraya Hunger Games yazıyorsunuz. Buraya ise SG ay SG yazmayın. SG 30.rbsg.net yazıyorsunuz. G.net yazıyorsunuz. Ondan sonra iç şurada add server diyor ya, onu tıklıyorsunuz. Ondan sonra da burada bir şey çıkıyor. Onu tıklıyorsunuz. Ama sadece 14.0 olması gerekmiyor. Bakın mesela girdi. Ben zaten video çekmeye çalıştım burada ama yapamadım. Çünkü Mobzen'i yanlışlıkla şuradan sildim. Böyle ondan sonra nasıl gireceğinizi de göstereyim. Nerede o lan? Daha yok ha. Şunlara sakın bas. Ya basın da çok yakınlaşmayın, yoksa sizi geri atıyor. İşte burada şey yazacağız. Join yazacağız. JOIN yazacağız. Ve şu pembe yerine şey gelecek. Yeşil. Ve orada join yazacak. Ona tıkladığınızda olacak ve mesela diyelim ki oynuyorsunuz. Burada bir sürü yazı çıkıyor ve karşınızda adam var ve ona yeniliyorsunuz ve yazı çıkmamasını istiyorsanız şuna basıp hide yazın. Hide'ye basın, hide. Mesela bakın hiç çıkmıyor yani. Bence çok mantıklı. Öyle bence Hunger Games kanal, zaten kanalda en çok Hunger Games gelişiliyor. Mesela birçok YouTuber Hunger Games falan bölüm çekti. Ben daha ama birinci bölümünü çektim. Olsun, gelişeceğiz Hunger Games'te. Haberiniz olsun yani en çok Hunger Games önemli kanalda. Öyle izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim işte. Taktik almayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir videoda. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hiç videoma yorum gelmemiş. Lütfen yorum da atmayı unutmayın. Görüşürüz.